Adam arkada bir durmuş olabilir ikide.
Üstüne çıkabiliriz.
İkinci dakika geri dönsene hızlıca.
Var mı daha?
Lan ne yaşadın lan?
Aa bizim kardeşimiz orada. Ya onunla çarpışalım o çocukla ya. Savaş akar o çocukla. Nerede lan çocuk? Lan çocuk nerede? Ha ölmüş. Lan ne oldu lan sana? Kardeşim. Aa geliyor. Kanka bu dehşet bir şeydi ya bu arada. Oh! <laughs> Allah'ım.
Bravo lan sana. Ölün lan sana kalimdor. Beni kaldır. Şimdi herkesi vuracağım.
Ev var ev.
Nerede?
Var mı da?
Fake smoke mu yoksa orada vurdular, orada loot mu yapıyor acaba? Aa gördüm. İyi günler canım.
Yanıyor. Aga be. <laughs> Oha, falsolu vurdum çocuğu tavayla. <laughs> Ay! Ay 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 ay.
Ya öldür de beni gideyim kanka ya. Öldüremedi de yani.
Bir pik açsa düzgün. Al abi klibini.
Biri öldü.
Neresi?
Şuradan öldü. 4 numara farklı bir lan.
Ha bu iyiydi. Bu iyiydi. Ben bunu sevdim. Bunu sevdim. Bunu sevdim. Bu fileyi sevdim.
Daha iyi, burada iyi.
Gördüm oğlum seni.
Aynen. Osman'ın işaretlediği.
Ne oldu lan?
Öldü ya direkt.
Ne oluyor lan?
Bunlar çok sinirli ya.
Nasıl lan?
Allah'ına kurban.
Böyle sektirirler adamları.
Lan oğlum ne yapıyorsunuz siz lan?
Evet, benim pompalım var, bekleyeceğim.
Sakın heyecan yapma Suat. Bak.
Beni öldürdü.
Al lan.
Adam iyi vuruyor bu arada.
Tamam ya.
Pompalı oğlum ya.
İşte adamın en kötü 80, yani en iyi ihtimalle 80 canı falan olacak. Benden yedi bayağı.
Tamam.
Alan Suat da.
Bir daha.
Abi yine ilk oyun ilk win.
adamın ağzına Kodum muydu var ya.
Abi şimdi ben buna bir sprey atacağım.
Nerede senin oradaki?
Tamam bunu tavaladık tavaladık tavaladık.
Bir tane vurayım mı AM'yle?
Hayır hayır vurma öyle.
Kanka ölecektim.
Dön dön dön, adamlara doğru dön. Kompant içindeler. Abi ne yaptı?
Şu MK'yı çekelim. MK artı şey yapalım. AWP. Abi hayır. Hayır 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 hayır. Kanka salak mısın? <laughs> Oğlum sapık mısınız lan? Yürü gidin. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Yok mu üstüme sürmen onu kral? Sürsene bir, sürsene bir. Gözünü seveyim. Gel. Gel. Gel şu an çok çok fena yükseldim. Gel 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 gel. Onu avradını. O böyle. Ha. Lan kanka.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Abi ismi çıkmadı, yemin ediyorum ismi çıkmadı.
Ya,
Allah belamı vermesin. Allah belamı vermesin, ismi çıkmadı.
Nak.
Sağında.
Gidiyor.
Geri kaç. Yerde yatıyor. Yeri arkada.
Süper.
Tarafta Vice hayatta kalan son oyuncu yerde yatmış durumda. Vice çatı yapıştırdı üstüne body shot. Vice dönüp bir de Kaja'yı vurdu. Vice kalkıp Fizz'i de mi vuracak? Fizz'in de Durumda.
Kalk onu da vur. Onu da vur.
Mükemmel bir
Onu da vurdu.
Vice. Neler yaptı öyle?
Yani chatte yazıyorlardı Vice, Vice Clutch Master diye de hani böyle bir şey beklemiyordum.
Net geldi. Öldürmüyor, öldürmüyor. Mehmet öldürmüyor. Rez otur. Anak. Üç nak.
Oha. Ne yaptın lan? Sakin.
Şu an. Hareketlere bakar mısınız çocuğun? Ay. Tam diyecektim ki oraya yükselip çeklemem lazım. Ulan çok yakın geçiyor be mermiler. Bu ne? Son mermi ese attı ya bir de. Allah'ım yarabbim.
Geliyoruz bir tık soğuk.
Öldü bunlar, öldü.
Diğer grup pushluyor beyler.
Aldım. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Yok yok. Oğlum circle çok iyi attı lan.
Murat abi ne kaldı?
Lol.
Oğlum bunun arkadaşı nerede?
Buraya sürünüyorsa evde olabilir yani.
Evet. Oh my god.
Yat lan aşağı.
Oh my god. Bak Mermi geldi.
Yat lan aşağı.
Adam var. Canı bir, canı bir, gel gel. Canı bir tuğlaya kaçtı. Nerede? Tuğlaya kaçtı. Şey, betona betona, evet.
Oğlum adam bağırdı ya, duymadın mı?
Üst katta. Flash at.
Bombalıyorum.
Flash atsana, flash at üst kata direkt merdivene.
Bomba atıyorum.
At.
Flash
Merdivene flash at.
Ben de atacağım. Ben de atacağım. Atmadım.
At at at. At neydi atma?
Yakın sen oradasın.
Adam yok ki geri zekalı, ne yapıyorsunuz?
Bunu bir tık hak ettin sen ya. Drawback falan attım kendi kendime, ağacı falan çarptım. Baksana damage yedim ya. Şuraya bak.
Mantardan Çağrı mantardan çekecek ya. Mantardan çekerse soluna koy, anladın mı?
Oy.
Çekmeden at. Bir tane de çekmeden at.
Hayır hayır, yok yok, öldü zaten.
Havada patlar o.
Oğlum Bilal!
<laughs> Demeci yetmez.
Bilal!
Bir tane daha at bak. Tam pola sağ tarafı wipe'lasana.
Bilal!
Tamam, pola wipe'ladı orayı. Helal be.
Ben yukarıdan oraya oynayacağım. İnşallah en yukarıda.
Düştü. Geri çıktım, cam basacağım.
Bir daha geliyor.
Arka bakıyor, arka bakıyor. Arka biri düştü.
Burada canı çok az, burada canı çok az. Burada benim altımda, tamam altımda benim. Benim yukarıda darladığı aşağıdakinin canı çok az. Aşağıda bayağı, orada yakın değil ya. Sağa doğru koştu bak, işaretliyorum. Şuraya doğru koştu.
Öldü.
Şu 4 numaraya doğru koştu. Ha, tamam, asist geldi.
Çocuk neyin kafasını yaşıyor ya?
Gözümüz havada olmasın da aha. <clears throat> Adam öldü sanırım arkadaşlar. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Nasıl ölüyorum? Alo. Neden? Neden öldüm? Neden? Neden?